Uzay Haberleri, otuz iki, on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört, Beryl, Havuça karşı girişim, Gori'el'in raporu, iki, yeni gemi. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Bugünün ilk haberi. Temmer'deki Turkuaz Denizi kasırgası ile Karayipler'deki Beryl kasırgası arasındaki büyük benzerliğe dikkat ediniz. Hatta birçoğunuzun sosyal medyada paylaştıklarınızdan dolayı bu büyük benzerliği fark ettiğinizi biliyorum. Evet, bu gemideki C I C de fark etti. Her ikisi de aniden, zamanın dışında ya da kasırga mevsiminin dışında ortaya çıktılar, sonra kategori beş ya da F beş kasırgalarına dönüştüler. Her ikisi de güç toplayarak batıya doğru ilerlemiş ve diğer yerlerin yanı sıra Jamaika, Meksika'nın Karayip kıyıları ve Toleka City ile Temmer'deki kristal kayalıklar gibi komşu kasabalar gibi yüksek nüfuslu bölgeleri yıkıcı etkilerle vurmuştur. En azından bir noktada, her ikisi de dünyada yedi ve Temmer'de yedi insanın hayatına mal oldu. Temmer'deki kasırga hakkında yazdığımda halkımdan belli bir hoşnutsuzluk olduğunu fark ettim, elbette hepinizde değil. Yine de Beryl kasırgasının Temmer'deki Turkuaz Denizi kasırgasını YouTube kanalımda yayınladıktan tam bir hafta sonra meydana geldiğini belirtmek isterim. Bu yüzden kimse tüm bunları sadece beğeni almak için yazdığımı söyleyemez. Ayrıca dünyadaki bazı meteorologların Beryl kasırgasının çok garip davrandığını, neredeyse yapaymış gibi davrandığını iddia ettiklerini de fark ettim. Öyle ki, buradaki bazı insanlar Beryl'in Turkuaz Denizi kasırgasının boyutsal bir aynası olduğunu iddia ederken, diğerleri bunun yapay olarak yapılmış bir ayna, hatta belki de Taygetalılara bir mesaj olabileceğinden şüpheleniyor. Dünyada tüm hava durumu yoğun bir şekilde kontrol ediliyor ve bu yeni bir şey değil. En azından bin dokuz yüz kırklardan beri bunu yapıyorlar. Bu nedenle bir hava olayını izole etmek ve sensör ekipmanı kullanarak buradan yapay nedenlerini incelemek oldukça zor, çünkü her şey kontrol edildiğinden. Beryl'in de yapay olarak yaratıldığını varsaymak da daha kolay ve daha güvenli.
Algılayıcılarımızın buradan gördüğü şey, dünyanın atmosferinde ve iyonosferinde seken mikrodalgaların ve diğer yüksek enerji yayınlarının yarattığı kompleks bir karmaşa iken, bunların etkisi uçaklardan püskürtülen ve dünyanın şu ya da bu bölgesinde daha fazla etkinleşmelerine neden olan her türlü kimyasal madde, özellikle de metaller tarafından vurgulanmakta ve desteklenmektedir. Diğer yandan, YouTube kanalımda dünya siyasetine girmiyorum. Ancak Trump'ın hayatına yönelik son girişimi hepinize dünyadaki her şeyin, özellikle de siyaset ve güç mücadelelerinin sadece bir gösteri olduğunu hatırlatmak için de kullanacağım. Televizyonda gördükleriniz özenle hazırlanmış bir tiyatrodan ibaret. Ancak bunların hepsi yanlış ve uydurma olsa bile, bu insanların ölmedikleri anlamına gelmez. Tüm bunlar bir şovun parçası olabilir, ancak iğrenç ritüeller ve kurbanlarla dolu hastalıklı bir şovdur. Bu nedenle medyada size anlatılanların gerçekte olanlar olmadığından emin olabilirsiniz. Trump büyük ihtimalle ne olacağını biliyordu ama muhtemelen kulağındaki o darbe, gizli bir düğmeye bastığında patlayan sahte kan torbaları gibi film benzeri efektlerle yaratılmış olabilir. Ya da gerçekten iyi bir keskin nişancıya sadece kulağını vurması talimatı verilmiştir ki bu inanılmaz tehlikeli bir hamle olurdu. Ya da belki de Trump'ı vurmayı gerçekten ıskaladı. Ancak hayatına yönelik gerçek bir girişim olsa bile, yine de daha fazla tiyatro olurdu. Yukarıda da söylediğim gibi, ölümcül olabilir ama yine de insanlar için tiyatrodur. Bir bilinç düzeyi ve bakış açısına göre ölümcül ve gerçek olan, diğerine göre sadece tiyatrodur. Ve bunu sadece insani bir bakış açısı ve düzeyinden bakıldığında bile söylüyorum. Farklı varoluşsal alemler ve yoğunlukları içerdiğinde daha da fazla. Her halükarda, anlatılanlar gerçekte olup bitenler değil. Gördüğünüz gibi, bunun olacağını öngörebilen tahminler vardı. Örneğin, The Economist dergisinde sağ kulağının olması gereken yerde bir soru işareti gösteren Trump silüeti ya da The Simpsons çizgi filmlerindeki tahminler gibi. Bunun Trump'ı bir kurtarıcı olarak gören birçoğunuzu rahatsız edeceğini biliyorum. Ancak o da aynı oyunun sadece bir parçası. Eğer iyi hatırlarsanız, son başkanlığının sonunda her yeri saran böcek konusunda hiçbir şey yapmamıştı ve bu konudaki gerçeği bilmesi gerekiyordu. Derin devlete karşı savaştığı söyleniyor ama size bir şey söyleyeyim. Derin devlet diye bir şey yoktur, çünkü sadece bir ülke için yerel değildir, küreseldir ve hatta kollarını gezegen dışına, Karanlık Galaktik Federasyon'a kadar uzatır. Bunların hepsi bir şovdan ibaret ve hayatına yönelik bu girişimde dahil olmak üzere tüm veriler, seçimleri büyük olasılıkla kazanacağına işaret ediyor. Büyük olasılıkla, ısrar ediyorum. Diğer bir haber ise, hafif hızlı kruvazör yıldız gemisi Sadikleya nihayet yepyeni gıcır gıcır parlak bir gemi olarak denemelerini tamamladı ve bugün, on sekiz Temmuz iki bin yirmi dörtte, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Saatiyle on dört sıfır sıfır on beş sıfır sıfır saatleri arasında dünya alçak yörüngesine gelmesi planlanıyor. Yıldız gemisi Sadiklea bir Toleka iki ya da Toleka beş iki sınıfı, çok amaçlı bir platform olarak tasarlanmış hızlı bir kruvazördür. Son teknoloji ürünü ve süper donanımlı olan bu gemi Taygetan filosunu ve gezegendeki varlığını güçlendirmek üzere alçak dünya yörüngesine gelecek ve elli mürettebatından bazıları da tartışmalı ikinci temas projesine katılacak. Her zaman olduğu gibi Sadiklea Yıldız gemisinde büyük bir karşılama partisi düzenlenecek. Daha fazla Taygetan medyası olacak, bu yüzden şahsen orada olmam bekleniyor. Ancak güvenlik endişeleri nedeniyle yalnızca uzaktan katılım kullanmayı ciddi olarak düşünüyorum. Diğer yandan Alcyon Yıldız gemisinden Kaptan Gori'el ve arkadaşları geçtiğimiz cumartesi günü Andromedan Biyosfer gemisi Viera'da ve iki hafta önce aynı yerde yapılan ikinci Galaktik Federasyon toplantısına katıldılar. Bu onun kendi kelimeleriyle raporudur.
Yönetici subayım Umbriel, komutan Osiel, iki güvenlik görevlim ve ben standart mekikle Viera'ya ulaştık ve bize her zaman Taygetanlar için tahsis edilen E harfiyle işaretlenmiş hangar bölmesine inmemiz söylendi. Vardığımızda, bize doğrudan iki hafta öncekiyle aynı olan konferans odasına kadar eşlik etmek üzere gönderilen çok sayıda Alfratan karşılama heyeti vardı. Her ne kadar bu Alfratanlılar bir karşılama grubu olduklarını söyleseler de, ben ve arkadaşlarım bunun daha çok Viera'nın diğer bölgelerine dağılmamızı engellemek, belki de bu toplantılara katılan gerçek insan ve ırk sayısını keşfetmemizi önlemek için kurulmuş bir koruma grubu olduğunu hissettik. İlk toplantı sırasında, tüm konuşmaları yapan Alfratan temsilcileri katılımcıları ırklarına göre ayırdıklarını bile itiraf ettiler. Biz de aynı şeyi birbirlerine dost olan yıldız ırklarını ayırmak ve böylece Galaktik Federasyon'a karşı fikir ve endişelerini paylaşmalarını engellemek için yaptıklarını varsaydık. Ama tahmin yürütüyorum. Bize her zamanki küçük konferans salonuna kadar eşlik ettiler. Bu salon sadece iki yüz kadar kişiyi alabiliyordu. Orada sadece otuz dört kişi vardı ve ben ve dört arkadaşımla birlikte toplantıya sadece otuz dokuz kişi katılıyordu. Çoğunlukla Centauri, Alfratanlılar ve geçen seferki gibi az sayıda Antarianlı bulunuyordu. Aynı Alfratan temsilcisi ve iki yardımcısı bizi selamladıktan sonra, Galaktik Federasyonu bir arada tutmanın ve tüm üyeleri arasında iyi bir işbirliği sağlamanın gerekliliği hakkında konuşmaya başladı. Bunu yapabilmek için, temsil ettiğimiz yıldız ırklarının doğru verilerin kaynağına, yani federasyonun kendisine gitmeleri ve hiçbir temeli ya da kanıtı olmayan kendi karmaşık teorilerimizi geliştirmeyi bırakmaları konusunda ısrar etti. Çünkü bunlar sadece hepimize zarar veriyor. Her zaman birlik içinde olması gereken tüm Galaktik Federasyon arasında güvensizlik ve ayrılık yaratıyor. Elimi kaldırıp şunu sordum.
Eğer öyleyse, neden dünya insanları daha büyük gerçeği yansıtmayan bir alemde ayrı tutuluyor? Ancak sorumu daha fazla detaylandıramadan, Alfratan temsilcisi tarafından sert ve saygısız bir şekilde sözüm kesildi. Sorular en son, sorular en son. Son sorular, lütfen şeklinde değildi. Bu daha kibarca olurdu. Heybetli bir ton kullandı ve şunu talep etti. Sorular en son. Nokta. Bu beni rahatsız eden bir tavırdı. Bu, aynı zamanda onun bana karşı ya da sorun çıkaran herhangi bir Taygetan'ın sorabileceği herhangi bir şeye karşı önceden uyarıldığını anlamamı sağladı. Sonra sözüm ona kötülüğün dünyadan Galaktik Federasyon'un barışçıl ve sevgi dolu yıldız ırklarına yayılmasını önlemek için dünyayı ve içindeki tüm insanları kontrol altına almanın öneminden bahsetmeye devam etti. Kendisine Galaktik Federasyon'un şu anda yaptıkları gibi dünyayı izole etmenin sözde önlemek istedikleri kötülüğün daha fazlasını yaratacağını neden göremediğini sorduğumda, Alfratan temsilcisi beni görmezden geldi ve sanki soruma cevap verecekmiş gibi bir parmağını kaldırdı. Ancak bunu asla yapmadı. Orada bulunduğumuz iki saatin geri kalanında aynı konu hakkında konuşmaya devam etti ve insanların galaktik topluma kabul edilecek etik ve becerileri geliştirene kadar izole edilmeleri gerektiğinin nedeni olarak sayısız insan kötülüğü örneğini paylaştı. Sonunda konferans, sözde Orta Çağ'dan Birinci Dünya Savaşı'na, İkinci Dünya Savaşı'na, Vietnam'a ve günümüzde teröre karşı savaşa kadar savaş vahşetlerini gösteren fotoğraflardan ve kısa video sunumlarından oluşan bir korku gösterisine dönüştü. O gece için başka soru sormadım ve toplantı bittikten hemen sonra, çok nazik bir şekilde, alaycı konuşuyorum, arkadaşlarım ve beni gemimiz Alcyon'a götüren mekiğimize kadar eşlik edildik. İki hafta içinde oraya geri döneceğiz. Yönetici Subay Umbriel, Komutan Osiel ve ben hepinize en iyi dileklerimizi gönderiyoruz. Hepinize çok güç gönderiyoruz. Dostunuz, Gori'el.
Bugünün son haberinde Taygeta Yüksek Konseyi, Kraliçe Alenim'in Taygeta Kraliçesi olmanın tüm sorumluluğunu bana devrettiğini söylemeden önce bir ay, dünya zamanı kadar, beklemeleri talimatını verdiğini bildirdi. Oysa bana sadece kendisi tıbbi kapsüldeyken sorumlu olduğumu söylemişti. Taygeta Yüksek Konseyi, Temmer'deki Turkuaz Denizi kasırgası ile güçlü bir kriz durumunu diğer görevlerimi kaçırmadan veya ihmal etmeden yönetirken kapasitemi ve değerimi gördükleri için yukarıda belirtilenleri bana bildirmeye karar verdi. Taygeta Yüksek Konseyi, Kraliçe Alenim'in tıbbi kapsüle girmeden önce tahttan çekildiğini ve bu nedenle artık tam bir Taygeta kraliçesi olduğumu, ancak bir kez kraliçe olanın her zaman kraliçe olduğunu bana bildirdi. Artık Taygeta'nın kraliçesi First Mari Swa'yım. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor. Ve umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari Swa.